E Beste, ne yapıyorsun Beste? Oo, Beste çok hızlı gidiyor. Ela.
Buradayım ben.
Aa, Beste buradaymış. Ne yapıyorsun Beste? Nereye geldik? Nereye geldik?
Zıp zıp parka.
Zıp zıp parka mı geldik? Wow. Oo, ay yavaş yavaş yavaş, dikkat edin, kaza olabilir. Birbirinize çarparsınız. Ay oradan Ela çıktı. Ela çıkmış. <laughs> Beste şimdi buraya bir tırman bakalım.
Baba arkana baksana.
Çıkabilecek misin? Evet, şimdi yukarıdaki topa bakalım. Topa değebilecek misin buradaki? Hadi bakalım. Çık bakalım oradan. Topa değebilecek misiniz? Arkadaşlar Beste şimdi yukarıdaki topa değebilecek mi? Hadi bakalım dene. Beste hadi çık bakalım. Çıksana. Çıkamadın mı? Düştü. Ela nereye gidiyorsun? Ela içeride kal. İçeride kal. Beste hadi çık bakalım. Çık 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 çık. Oo, yine olmadı. Öteki taraftan deneyelim hadi. Bir de bu taraftan dene. Beste bir de bu taraftan dene bakalım. Buradan dene. Hadi. Bir dakika. Beste atlayacak. Allah. Beste atladı. Gel buraya. Gel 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 gel. Hadi altından geç. Ay ne yapıyorsun? Sen neler yapıyorsun öyle ya? Oo. Ay düştü. Oo, Ela yukarıya mı çıkmış? Ela yukarıya çıkmış. Ela dikkat et. Allah. Vallahi taklatabilir. Beste Ela'yı kurtar. Ela'yı kurtar. Ela nereye gidiyorsun? Ela bay bay. Allah. Beste Ela'yı itekledi. Oo. Ela geliyor. Aa, Ela geliyor. Çık bakalım Ela. Hadi çık bakalım. Ela çıkıyor. Ela zıp zıp parkı çok seviyor arkadaşlar. Beste nerede? Oo, Ela çıktı. Wow, Beste Ela çıkabiliyor. Hadi sen de çık. Wow, Ela'ya bak. Ay gitti Ela. <laughs> Oo, bu sefer de büyük bir balonun içerisine geldik. Ela koş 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 koş. Allah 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 Allah. <laughs> Beste. Orada ne var? Kaplan var. Kaplan var, gördün mü? Orada kaplan var, gördün mü? Evet. Allah. <laughs> Aa. Ay yavaş Eloş. Çarpıştılar.
Ay Ela. Hadi bana bir like at bakalım Beste. Oo, Beste takla attı. Hadi bir daha takla at. Beste bir daha takla atsın. Oo, Beste takla atıyor. Evet. Bak. Hadi. Bir, iki, üç. Oo, Ela sen de takla at bakayım. Ela takla at. Ela takla at. Ela yuvarlanıyor. Allah. <laughs> Hadi. Takla at Ela.
Acıdı mı?
Of, ayağına bir şey battı galiba.
Hayır hayır, giyme giyme. Hadi git zıpla.
Zıpla bakalım. Allah, Beste düştü. <laughs> Allah. Beste'ye bak ya.
Baba bir de oraya gidelim.
Bir de oraya mı gidelim? Hadi gel. Kucağıma gel. Kucağıma gel.
Elos gel.
Hadi kucağıma gel. Hoppala. Hadi zıpla bakalım. Evet. Zıpla. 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 En yükseğe zıpla hadi. En yükseğe. En yükseğe zıpla. Hoppa. Allah Allah Allah. Allah, kaza oldu. Çok kötü kaza oldu.
Ela suyun üstünde yürüyen kertenkele var ya, öyle geliyor.
<laughs> Ela nasıl yürüyorsun? Ela zıpla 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 zıpla. Ela duramıyor, Ela duramıyor, Ela duramıyor. Aman. Allah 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 Allah. Beste takla attı. Ay. Evet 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 evet. Ela zıpla bakalım. Hoppa. Allah Allah Allah. Gel. Oradan çık. Oradan oraya git. Oraya git. Beste'nin yanına git. Allah Allah Allah.
İstediğin kadar koş.
Biz yine kaplanlı yere geldik. Gel bakalım.
Aslan bir şey yapmaz. Resim, resim var. Bak çok uzun yol. Koşup gelebilirsin oradan.
Allah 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 Allah. Ne oldu? Neresi? Ne oldu gel. Neren acıdı? Neresi acıdı?
Yoruldu artık herhalde. Gel anneciğim.
Gel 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 gel. Allah. <laughs> Beste nasıl nasıl geliyorsun? Aslandan mı korktun?
Kaplandan korktum.
Kaplan korkutucu mu? Oo. Allah. Hadi Beste gel. Arkadaşlarına bir bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar.
Yaklaş biraz. Arkadaşlar bay bay de.
Bay bay arkadaşlar.